Merhaba arkadaşlar, ben Stronger. Bugün kendi kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Arkadaşlar ilk oyunum için Satisfactory'yi seçtim. Çok severek oynadığım bir oyun kendisi. En sonda da galiba bir hafta oldu. Bir hafta önce de ilk güncellemelerini yayınladılar. Büyük güncellemelerini yayınladılar. Şu anda oyun erken erişimde. Belli bir yere kadar ilerlememize izin veriyor. Erken erişim oyunlarında olduğu gibi. İşte normalde ben ilk bu oyunu kendim şahsi olarak oynadığım zaman belli bir yere kadar, sonuna kadar getirmiştim. Şimdi ise yeni etaplar eklenmiş. İleriki kısımlarda ne olacak bilmiyorum ama baş kısmını biliyorum. Ondan dolayı biraz size birazcık daha yardımcı olacağım. Şimdilik Grassfields'a başlamak istiyorum. Orada önceden de hesabımı açmıştım. Ondan Grassfields'a başlayalım. Ondan sonra bakalım ilerleyen bölümlerde belki farklı haritalarda da farklı bir seri çekebilirim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar burada ilk başta tanıtım ekranı var. Bundan önce size şunu söylemek istiyorum. Normalde bu oyun gördüğünüz gibi İngilizce. Yani ileride de göreceksiniz zaten İngilizce oyun. Ama normalde işte ayarlar kısmına baktığım zaman Türkçe olduğunu, Türkçe dil desteği gösteriyor. Ama Türkçe seçtiğim zaman İngilizce olarak devam ediyor. Ama farklı bir Arapça falan seçtiğim zaman Arapça olarak da devam ediyor. Bu işte neden olduğunu araştırdım. Firmaya yazdığım zaman en son firmanın bunun bu bug olduğunu söyledi. Bir hata olduğunu söyledi. Bunu ileriki güncellemede düzelteceklerini söylemişlerdi bana. Ben bunu Mayıs ayında yazdım yani. Öyle düşünün. Mayıs ayında yazdım ama bana bunu dediler. Şimdi işte güncelleme geldi ama hala daha Türkçe dil desteği düzeltilmemiş. Tekrar firmaya yazdım. Bakalım eğer dönüş olursa size ileriki videolarda haber edeceğim. Bu arada işte arkadaşlar oyunun amacını anlatıyor bize. Biz şu anda farklı bir gezegene kendi ırkımız tarafından gönderildik. Biz burada bu gezegenin kaynaklarını sömüreceğiz. Ve sömürdüğümüz <laughs> kaynakları kısaca yukarıya yollayacağız. İşte şu anda gezegene iniş yapıyoruz. Uzay gemisinden bizi fırlattılar. Şu anda bu gezegene iniş yapacağız. Burada dediğim gibi ham maddeleri toplayacağız, ilerleyeceğiz. Çok güzel şeyler olacak. Her şeyi otomatikleştireceğiz. <laughs> Bu arada onu da söyleyeyim. Otomatikleştirmek en ideal şey. Hiç elle uğraşmayı sevmiyorum. Her şeyi otomatikleştireceğiz. Arada hızlandırmalar da olacak arkadaşlar. Çünkü hani bu oyun ciddi manada süre istiyor. Kesinlikle hızlandırmalar olacak ya da kesebilirim. Şu anda henüz daha karar vermedim. Kesersem kayıp olabilir. Zaten hızlandırınca da pek bir şey anlamayacağız için dediğim gibi daha tam karar vermedim ama bakacağım işte. İşte bakalım ilk inişimizi de gerçekleştirelim. Ve gezegenimize inmiş bulunmaktayız. Açın kapıyı.
Ve mis gibi yemyeşil gezegenimize varmış bulunmaktayız.
Welcome to Planet Massage 2 ABB, your designated sector in the binary star system of Akicha.
Arkadaşlar burada işte oyunun nasıl
I am Ada, also known as Artificial Directory and Assistant, tasked to support pioneers, such as you, in their mission.
oynanacağını falan anlatacak.
You are the third of your sector to survive planetfall. Congratulations. Note. First objective, please Second objective, please
Bu bizim arkadaşlar ilk silahımız. Yani silah artık hafif bir elektroşok veriyor.
Third objective, please familiarize your
Arkadaşlar burada bizim ilk arayacağımız maden Iron One. İlk biz bu madenle başlayacağız. Bundan sonra işte ilerleyen zamanlarda deniz kumu gibi çeşitli şeylerle uğraşacağız. Şu an en yakın bize buradan 250 metre var. 290 metre var. 250 metre doğru ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar bu çimenleri toplamamın sebebi ileride lazım olacak bu çimenler. Yakıt enerjisi için ilk olarak bu çimenlerden yararlanacağız. Arkadaşlar bunlar sinir bozucu şeyler. Canınızı azaltacak, size düşman olacak şeyler bunlar. Oh. Oh, güzel. Arkadaşlar bunlara yaklaşık olarak bunu 3-4 kere vurmamız gerekiyor. Kaçmak için. Neredesin? Aha. İkili sıkıştırıyorlar bir de, terbiyesiz. Ha sen mefta oldu. Affetme. Yürü git lan. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçamazsın yiğit o. Geber. Pislik. Demin arkamdan vururken iyiydi.
studying the remains of this creature.
Şimdi bir sus ablacım ya. Anladık. Evet arkadaşlar bu oyunda ilk başta böyle eşek gibi elimizle kazıyoruz. <laughs> Bunun kaçarı yok yani.
Fourth objective, build the hub. Note, to complete this objective.
Arkadaşlar bu bizim ana üssümüz gibi bir şey. Biz bu ana üssü geliştireceğiz. Ana üstten malzemelerimizi yollayacağız. Bu ana üs bizim her şeyimiz. Ana kulemiz. Bunu ilk başta kuracağız. Bundan sonra da artık Allah kerim. Şimdi bu ilk başta tabii çok tırt. Burada işleyeceğimiz şeyler gösteriliyor. Elimizdekilerle işleyebileceğimiz.
Congratulations, you have unlocked Hub feature, Manual Craft Bench.
Bu bizim işte göndereceğimiz malzemeler. İşte bakalım burada bunu açmak için işte mesela diyelim 10 tane çubuk gerekiyormuş.
Hub feature, Hub.
Hemen yapalım. Yolla gitsin. Hemen upgrade'lendik. Upgrade deyince buraya bir tane bizim özel şeyimiz kondu. Çantamız, depomuz gibi düşünebilirsiniz.
Congratulations, you have unlocked Hub feature.
Sağ olasın ablacığım. Biz burada birazcık daha şimdi kasalım. Ha, şimdi bir 90'a ulaştık. Hemen koşa koşa gidelim. Ne lazımmış bir sonraki upgrade'imiz için? 10, 10, 50. Ha, bakıra da geçiyoruz. Anladım hocam. Arkadaşlar burada bu işte giderek artacak bu liste ama şu anda ihtiyacım olan bir demir, iki bakır. Bunlar ikisi ne kadar yakın olursa bize o kadar iyi. Aa, çok güzel. Şurada 190 metre yakında var. 260 metre var. 600 metre var. En yakın şuradaki 159 metre. Peki burada bir de iron arasam. Iron. Şurada 138 metre bakır. 200. Şurada galiba ortaklaşa var? Yok. 600 200 çok uzaklar ya. Arkadaşlar şurası iyi gibi ama arasında mesafe var galiba. Anladığım kadarıyla. Bir oraya da bir gidelim bakalım.
Arkadaşlar şu ortaya kuracağım hangar gibi bir şey. Yani merkezimizi ortaya kuracağım. İşte 100'er metre bir şey olmaz. Tamam, şimdi şöyle hemen bir yukarı çıkayım. Şu ortaya kuracağım. Bunu buraya. Şöyle bir kurayım ya. Very good. Şuradan hemen işleyelim. Arkadaşlar topladığımız çiçekler burada elektriğe dönüştürülecek. Ama normal bu çiçekleri kullanırsak çok şey olacak yani. Çok hızlı eriyorlar. Ondan ileride açılacak şeyleri kullanacağız. Ondan önce hemen ikinci aşamayı da devam edelim. Upgrade'imizi aldık. İkinci upgrade de tamam. Bu upgrade ile beraber evimizin bir kabataslak şeyi oluştu bu arada.
Congratulations, you have unlocked Scanner, Stone.
Sonraki aşamaya hemen bakalım.
New buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
Buraları olabildiğince hızlı yapın.
Seventh objective, hub upgrade, conveyor belts.
İşte bu arkadaşlar. Bunlar daha iyi dayanıyorlar.
Note, use power poles to expand the power network for optimal results.
Ondan bunları yapmanızı tavsiye ederim. Bunun bir üst seviyesi falan var. Biyo yakıtlar falan oluşturulacak iyice.
Note, constructors are capable of constructing copious parts.
Onlar tabii çok çok daha iyi olacaklar. Kireç taşını arayacağız önce. Şurada hemen bir 100 metrede var. Hemen ona koşuyorum. Yani her şey hemen hemen arkadaşlar 100 metre uzaklıktayız. Ortada dizdim yani. Bayağı iyi oldu bence o. Ama buraya çıkış mesele ya.
Arkadaşlar bize gereken şey bu. Bu bizim yerimize otomatikman maden toplayacak. Bunun için hemen şu demirlerden üretmeye devam edelim. Hemen 1, 2. Öncelikli olarak bir tanesini demire koyacağım. Demir hangi tarafta? Şu taraftaki demir. Arkadaşlar bunları yerleştirmek için buradaki gibi kırmanız gerekiyor. Haberiniz olsun o konuda. Eğer kırmazsanız yerleştiremezsiniz. Yani mesela ben burayı şu anda yerleştiremem. Burayı kırıp kırdıktan sonra ancak yerleştirme imkanım olacak. Biliyorsunuz yavaş yavaş kuruluyor aygıtcağızımız. Sonra işte kazı yapmaya başlıyor. Bu tabii küçük bir kazı makinesi. Bunun belli bir kapasitesi var. Sonra doluyor. Elle gidip toplamamız gerekecek. Bu tabii bunlar ilerleyen süreçlerde çok daha hızlı yapabileceğimiz yöntemler olacak.
Arkadaşlar dördüncü upgrade'imiz de tamamlandı. Birinci aşamayı bitirmemizde son bir upgrade kaldı.
Congratulations, you have unlocked Hub feature.
Şu anda ama artık şeye ulaşmış bulunmaktayız. Otomatik miner'ımıza. Tabi bu miner için ek olarak şey de gerekiyor. Elektrik. Onun için artık pardon, şu taraftaki jeneratörlerimizi aktif edeceğiz. Ondan önce şunu da üstüne ekleyelim.
Şimdi arkadaşlar, evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hemen şuraya göstereyim size. Bir miner'ımız. Nasıl çıkış olsun? Şöyle yukarıya doğru bir çıkış vereceğim. Aynı şekilde buraya da koyacağım. Evet. Arkadaşlar bunun çıkışları burada olabilir ama burada esas mesele bunlara elektrik vermek. Onun için bakır. Hemen bakıra gidiyorum. Aslında bir tane fabrikayı bakır yapacağım. Bakır da çünkü ileride çok çok lazım olacak bize bir şey. Kablo yetmiyor. Evet, verdik elektriği. İlk madenimiz arkadaşlar <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Ve şimdi arkadaşlar esas mesele burada dediğim gibi her şeyi otomatikleştirmek. Şimdi arkadaşlar biz buraya madeni yaptık. Ama bundan önce bir şey daha yapacağız. Şimdi smelterlar, bu smelterlar çıkan demir madenini direktman işleyecekler. Bizim istediğimiz şeye dönüştürecekler. Bunun için bir tane çubuğa ihtiyacımız varmış. Demir çubuk. Hemen yapalım.
Şöyle bir, şu anda gelişi güzel koyuyorum. Ama ileride bunların hepsini düzene sokacağız. Şimdilik sadece şu 5. aşamayı açmak için uğraşıyorum. Ama şu an acil olarak bir çimento gerekmiyor muydu burası için ya? Iron plate mi gerekiyordu? Hemen üretelim o zaman Iron plate'imizi. Şu anda arkadaşlar ilk işlemeyi yapıyor bize. Sadece bundan veriyor. Bir sonraki smelter'ı kurduğumuz zaman, constructor kurduğumuz zaman ise bize artık yani istesek demir çubuk, demir plakamını onları bu ayarlayacak. Onun için de hemen 3 tane şu plakadan yapmamız gerekiyor. La ben en çok lazım olan Iron Plate'ti. Onun için Iron Plate'e bastım buraya. Evet. Arkadaşlar en küçük otomasyon bu. Madeni çıkartıyoruz, işliyoruz, yapıştırıyoruz ve en sonunda tabi arkadaşlar buradan pardon. Container koyacağız. Bu container'da depoluyor. Buradan üretilenler direkt depoya gidiyor. Hatta hemen bir depo daha üretelim. Bir depo üretelim. Hemen şuraya yan tarafına kuralım o zaman.
Böylelikle gördüğünüz üzere demir plaka üretimini otomatikleştirmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, ilk bölümlük burada kesiyorum. Buradan sonra bakır fabrikasının otomasyonuna geçeceğim. Bakır bir şeyler oluşturup hatta belki de kablo oluştururum. İkinci fabrikaya geçeceğim. Demir fabrikasını kurmamız gerekiyor ve artık artık yerimizi çok güzel bir şekilde oluşturmamız lazım. Zeminimizi oluşturacağız. Ve artık bütün ana yerleşki bu ortaya kuracağım arkadaşlar. Buradan bakır, buradan deniz kumu, artık kum. Buradan da demirimiz işlenecek ve ilerlemeye başlayacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.